Merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim elhamdülillah, çok şükür. Havalar da mükemmel gidiyor, yaz gibi. Her gün herkes sahillerde. Vallahi billahi evde durasımız yok. Ee, bu sene kış gelmedi. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Şimdi bugün sizlerle çok güzel, çok vitaminli, aşırı derecede vitaminli, yani öyle böyle değil bir tarif vereceğim size. Yaz, kış hiç fark etmiyor. Soğuk, sıcak her türlü yenebilecek. Çorbası, e, marmelatı, içecek olsun. Hani meyve suyu olarak içebileceğiniz çok güzel, çok vitaminli bir tarif vereceğim size. Kuşburnu'dan. Kuşburnunun her türlüsünü bugün size onun tarifini vereceğim size. Umut ediyorum ki inşallah siz de yaparsınız. Kış aylarında zaten e, havalar e, soğumadı ama salgın var, büyük bir salgın var. E, domuz gribi tekrar geri gelmiş. Haliyle e, çocuklarımız hasta, biz hastayız. E, öksürük, grip, ateş, e, hepsi mevcut. Malum hastalık. E, bunlara birebir gelecek bir tarif geliyor bugün. Yemek niyetine de yiyin. Yemeklerin yanında içecek olan da olarak da için. Çok güzel tariflerim var. Bak, bir kuşburnu deyip geçmeyin. Bu kuşburnuyla kaç çeşit yapacağız bugün. Hadi bakalım birlikte yapalım. Bu arada bu iki kilo yıkadım. Temiz, güzel. Ondan sonra süzdürdüm. Suyumu da koydum. Isınmaya başladı. Birlikte kaynasınlar. Şimdi kaynadıktan sonra Allah nasip ederse biraz soğuttuktan sonra aşama aşama ben size göstereceğim inşallah. Takipte kalın. Kaçırmayın. İnanın bulamayacaksınız bu tarifleri. O kadar da iddialı ve eminim. Görüşürüz. Şimdi kuşburnularımızı kaynattım. Bir taşım kaynadı. Şimdi bu kirli suyunu verdi. Hemen bu suyunu arkadaşlar süzeceğim. Şu an bu suyu size göstermek istiyorum gerçekten. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir sarı bir su. Evet, tenceremize tekrar suyumuzu koyduk. Temiz su. Altını açtık ve süzdüğümüz kuşburnuları tekrar içine döktük. Kendi çıkan suyunun rengi bu şekilde. Kirli suyu. Bunu o yüzden süzdüm. Şimdi birazcık daha kaynatıp daha iyi pişmesi için kaynatıp pişireceğim bunu. Piştikten sonra ezme aşamasına geçeceğiz inşallah.
Şimdi arkadaşlar kuşburnumuz kaynadı. Pişti. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ben bunun soğumasını bekleyeceğim. Öncelikle ben buna biraz soğuk su atarım üzerine. Şöyle leğenime birazcık su koyayım. Daha çabuk soğuması için ve suyunun daha çok olması için. Çünkü ezilecek o. Şöyle üstüne suyu koyduktan sonra bunun soğumasını biraz bekleyeceğim. Çünkü elimle ezeceğim bunu. Elimle ezmem gerekiyor. Çekirdeklerini falan iyice ovalamam gerekiyor ki bütün özünü alabileyim. Ee, soğuduktan sonra ezme aşamasında inşallah birlikte olacağız. Hadi bakalım. Kuşburnumuz soğudu arkadaşlar. Şimdi şöyle, şöyle güzelce şöyle ovalıya ovalıya eziyoruz bunu. Hiçbir tane tane içinde kalmayacak şekilde ezeceğiz bunu. Şimdi ezdim güzelce. Şimdi bir kere süzgeçten geçireceğim. Kalanları geri tekrar ezeceğim tabii. Böyle bu şekilde güzelce hepsini süzdükten sonra tekrar burada olacağım. Evet arkadaşlar, şu an e, işlemimi gerçekleştirdim, bitirdim. Sıktım güzelce, süzdüm. Şeyini, çekirdeklerini buraya attım. Çöpe gidecek bunlar. Şimdi bu kevgirim benim daha geniş olduğu için bundan kılları çıkmayacağı için böyle bir sık olan bir kevgir kullanmak istedim. Sık olacak ki içindeki boğazımızı gıdıklayan hani kılları var ya, onlar çıkabilsin, çıksın diye. Şimdi onları bundan geçireceğim. Bir kez daha geçiriyorum. Gördünüz mü? Bak şunlar, bunlar kılları. Eğer bunları çıkarmasak, yani süzmezsek bunları. Şimdi kaynamaya bırakacağız bunu. Kaynadıkça kaynadıkça içindeki küçük ufak olan, şunda şu elekte olan kıllar gibi kıllar gelecek üstüne. Onları alıp alıp atacağız. Alıp atacağız. Kıllarını yukarıya doğru verecek çünkü. Ondan sonra da diğer işlemlerimize geçeceğiz. Kaynamaya başlayınca da zaten o esnada zaten size gene göstereceğim. Aşaması çok, evet, çok büyük aşamalardan geçiyor ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Tekrar diyorum, ben sevmediğim, güzel olmayan bir şeyi asla kanalımda yayınlamıyorum. Size de teklif etmiyorum ya da sunmuyorum.
Önermiyorum. O yüzden de e, gerçekten çok memnun kalacağınız bir tat, lezzet. E, denerseniz pişman olmayın. En azından organik arkadaşlar. Organik yani. Dışarıdan aldığımızın içinde neler neler var. Bir kuşburnu suyu alıyoruz çocuklarımızı içirmeye. kırk türlü şey var içinde. Ama bu istediğimiz şekilde yapabiliriz. Marmelatını, çorbasını, yemeğini, meyve suyu olarak kullanabiliriz. Her türlü yapabiliriz. Her neyse, lafı uzatmayayım. Hemen e, ben bunu ocağıma koyayım. Kaynamaya başlayınca da ben size tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, kuşburnumuz güzelce kaynadı. Ta şuradaydı, buraya indi. Köpük köpük olacak, kılı çıkacak demiştim ama bu kuşburnu neden bilmiyorum. Ben yıllardır yapıyorum ama kuşburnu, böyle bir kuşburnu ilk defa gördüm. Hiç kılı çıkmadı. İlk defa kılsız bir kuşburnu temizleyip ve pişirdim. Şimdi ben bu kuşburnu da şöyle tencereme birazcık alıyorum. Birazcık değil, bayağı bir alacağım. Şimdi toz şekerini atmadım. Toz şeker atacağım. Toz şekerle kaynatacağım biraz da. Şöyle şuraya alacağım. Daha iyi görmeniz için. Şurada birazcık fasulyem var. Bir tabak. Dem var. Yani buğday var. Biz dem deriz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Buğday diyorsunuz herhalde. Biz dem deriz. Demim var. Bir de nohutum var. Öyle koyduktan sonra, ama bu mükemmel oluyor. Ben bunu ilk defa, annem her zaman bunu yapar. Böyle biz içeriz yeriz ama bunu ilk defa yengem yapmıştı. Yengemde gördüm. E, abimin eşi ve şahane olmuştu gerçekten. Hemen yapmalıyım dedim ve çok beğendim. Toz şekerimi atıyorum. Çok ekşi çünkü. Bayağı bir atmam gerekiyor. Gerçekten ekşi yani. Eridikten sonra tadına bakacağım. Sonra eğer tadı az gelecekse ilave edeceğim. Hatta bundan birazcık daha almak istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Ben gerçekten bunu kimseye veremeyeceğim. <laughs> Galiba ben yiyip bitireceğim bunu yani. Şimdi bunun da toz şekerini atacağım. Toz şekerle kaynatmak istiyorum birazcık da. Toz şekerle kaynayınca daha da çabuk koyulaşacak. Ben asla koyulaşması için marmelat yapınca hayatta ben nişasta, un kullanmam. Kendi kıvamını kendisi verir arkadaşlar. İnşallah her zaman öyle yapıyordum ama inşallah bu kuşburnu dediğim gibi çok bana çok değişik geldi. İnşallah dediğim gibi olur. Olmazsa artık dediğim gibi e, meyve suyu gibi içeceğiz yani. Kuşburnudan kuşburnuya fark varmış. Ben bunu bugün anladım. Arkadaşlar çok da bereketli. iki kilo kuşburnudan çıkana bakın. on litre benim bu.
Hemen hemen on litre kuşburnu çıktı. Zaten içindekiler haşlanmış. E, nohut, fasulye ve buğdayı haşlamıştım daha önceden. Dolabımda vardı. Çıkardım. Hazır onlar. Evet, şimdi tadı yerine geldi. Tadı güzel oldu. Bir de buna bakalım. Bunlar kaynadıktan sonra diğer aşamasını göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, kuşburnumuzu yaptık ve böyle dört çeşit bir şekilde karşınıza çıkardım. Bir kuşburnudan kaç çeşit içecek veya yiyecek yapabileceğimizi gördük. Göreceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar, bu yaptığımız aşuremiz. İçine koyduklarımı gördünüz. Buğday, fasulye ve nohut var sadece. Bu da marmelat yaptım. Biraz koyu. E, pilavların yanında, makarnanın yanında, işte yemeklerin yanında yiyebilmek için biraz koyu yaptım bunu. Bu da içeceğimiz şekilde şöyle dolaba koyacağız. Çocuklarımıza mis gibi verip içeceğimiz bir içecek oldu. Şimdi benim en çok sevdiğim bölüme geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle içine ekmekleri kuru yerinden doğruyoruz ama altına tırnak pide, lavaş, e, köy ekmeği, ev ekmeği yani tandır ekmeği demek istiyorum. Olursa çok çok güzel olur. Bunu bu şekilde doğradıktan sonra kuşburnumuzu şu duru olan kuşburnumuzda ısıtıyoruz. Böyle üstüne gezdiriyoruz. Çok kaynar olmasın, ekmeklerimiz yumuşamasın, çok hamur olmasın çünkü. Ondan sonra üzerine erimiş tereyağı. Tam bir bomba, yani kış aylarında yenebilecek en güzel vitamin. Şuna bakar mısınız? Bunu yiyen hasta olur mu? Bunu yiyen hasta olur mu? Bana bir söyleyin lütfen arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Böyle bir tat yok. Eminim. Evet, hepsi çok güzel. Ama bunu yediğinizde bayılacaksınız. O kadar iddialıyım. O kadar eminim. Evet, bugün de harika bir tarifle veda ediyoruz. Ama muhakkak deneyin. Kış aylarının vazgeçilmezi olacak. İnanın bana. Vitamin deposu, çocuklarımız içmiyorsa her türlü içe-, içirilebilecek bir türde, e, kuşburnu hazırladık. İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.